Arzularım kaldı bir Arap atta. Koyma Kadir Mevlam gamda firkatta. Düğünde, bayramda, ağır zinette. Anar mola emmi dayı il bizi. Getir oğlan ben giyeyim postumu. Kimse bilmez garazımı kastımı. Gurbet elde koydum geldim dostumu. Geri dönsem kınar mola el bizi. Dost elinden içtim içtim mat oldum. Kahpe felek güldü ben de şad oldum. Emmiden, dayıdan, dosttan yad oldum. Ne zaman uzağa attı yol bizi. Karacaoğlan dermanım var, demim var. Yar yitirdim, düşüncem var, gamım var. Yedi derya içinde bir gemim var. Atar mola bir kenara sel bizi.